Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Bunun için bir köpüğe ihtiyacımız olacak. Herkes köpüklerini hazırlasın ve etkinliğimize başlayalım. Hadi bakalım, sizleri bekliyorum. Evet, eğer hazırsak başlayabiliriz. Önce köpüğümüzü sıkıyoruz ve masamıza köpüğümüzü yayıyoruz. Evet, şimdi sizden köpüğümüzün üzerine bir kare çizmenizi isteyeceğim. Evet, çizdi mi herkes? Güzel. Şimdi yanına bir dikdörtgen çizmenizi istiyorum. Evet. Karenin ve dikdörtgenin ortak özellikleri nedir çocuklar? Düşünür müsünüz lütfen? Evet, çok güzel. Kare ve dikdörtgenin dört kenarı ve dört köşesi var. Hadi köşelerini belirleyelim. Dikdörtgenin de köşelerini belirleyelim. Evet, ikisinin de dört köşesi ve dört kenarı var. Kenarlar ve köşeler. Peki ikisinin arasında bir fark var. Bu neydi? Dikkatlice bakalım. Evet, dikdörtgenin iki kenarı uzun, iki kenarı kısa. Ama karenin kenarları birbirine eşit. Güzel, harikasınız. Şimdi hemen silelim. Ve şimdi herkes bir üçgen şekli yapsın bakalım. Evet, üçgenin kaç köşesi var? Güzel. 3 köşesi Ve kaç kenarı var? Güzel. 3 kenarı var. Harikasınız. Şimdi sizlerden bu üçgeni kullanarak bir şekil yapmanızı istiyorum. Bu üçgeni bir şeye çevirin. Ben böyle ayaklar yaptım. Göz, saç ve ağız. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bu üçgen bir şeyin parçası olsun resminizin. Evet, şimdi sizden buraya bir sayı yazmanızı isteyeceğim. Herkes köpüğünün üzerine 12 yazsın. Evet, 12. Güzel. Çocuklar, 12'den önce gelen sayı nedir? 12'den önce gelen sayı. Güzel. O zaman herkes 12'den önce gelen sayıyı yazsın bakalım. Ben yazdım. Peki 12'den sonra gelen sayı hangisi? Evet. Herkes 12'den sonra gelen sayıyı yazabilir. İşte yazdık. Harikasınız. Evet, şimdi de herkes 16 yazsın bakalım. 16'dan önce gelen sayı nedir? Yazar mısınız lütfen? Evet. Güzel. 15. Peki 16'dan sonra gelen sayı hangisi? Güzel. 10, 7. Harikasınız. Süper. Biraz daha köpük sıkalım.
Şimdi sizlerden köpüğünüzün üzerine isminizi yazmanızı istiyorum. Herkes ismini yazsın bakalım. Ben de yazıyorum. Evet, ben yazdım. Benim ismimin baş harfi N sesiyle başlıyor. Peki hangi sesle bitiyor çocuklar? Evet, E sesiyle bitiyor değil mi? E. Harika. Şimdi buraya bir ses yazacağım. Bana hangi ses olduğunu söyler misiniz? Bu hangi ses? Güzel. K sesi. Bana herkes K sesi ile başlayan bir kelime söyleyebilir mi? İçerisinde de olabilir. Başında, ortasında, sonunda K sesi. Evet, ben bir tane buldum. Ok. Ok. K sesiyle bitiyor. Ok. Ve yanına bir ok çizdim. Şimdi herkes bu sesin bana söyleyebilir mi? Hangi ses bu çocuklar? Evet, ç sesi. Şimdi bu sesin olduğu bir kelime bulacağım. Ve yanına çizeceğim resmini. Ç sesiyle herkes düşünsün. Ben buldum. Bir çiçek. Çiçek.
Bu hangi ses? Evet, güzel. S sesi. Şimdi S sesi olan bir kelime bulalım. Ve yanına resmini çizelim. Ben buldum. Bir saat. Saat. Evet, şimdi buraya sırasıyla boşlukları dolduralım. Ondan sonra gelen sayı. Bu boşlukta hangi sayının olması gerekiyor? Güzel. 10, 1. Peki buraya hangi sayının gelmesi gerekiyor? Güzel. 10, 3. Harikasınız. Evet, bu köpüğün üzerine serbest istediğiniz şekiller, resimler çizip kendiniz resimler de çizebilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Bakın, bir kalp çizdim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.